Herkese merhaba. Bu videomuzda köpek sahipleri için büyük bir stres kaynağı olan çiğneme sorununu masaya yatırıyoruz. Köpek sahiplerinin en çok dert yandığı konulardan birisi de köpeklerinin kemirme huyudur. Kimi köpek evdeki terlikleri haşat ederken kimisi de mobilyaların hakkından gelmiştir. Bu konuya bir çözüm üretebilmek için öncelikle köpeklerimizin neden kemirdiğini bilmemiz gerekli. Birincisi, özellikle çocukluk çağında köpeklerimiz oldukça oyuncudur. İnsan çocukları oyunları nasıl genellikle elleriyle oynarlarsa köpeklerimizde de yakalama ve tutma organı ağızlarıdır. Köpekler öğeleri ağızlarıyla yakalar, tanır ya da oynarlar. Bu onların zihinsel gelişimi için elzem bir davranıştır. Bu davranışı göstermeyen köpeklerin, ki hiç görmedim, zihinsel gelişimi eksik kalmıştır diyebiliriz. Çünkü bu dönemde çeşitli öğelerden alınan geri bildirimler köpeğin ileriki hayatında derin izler bırakır. İkincisi, yavru köpekler yaklaşık üç buçuk aylıkken diş değişim dönemine girerler. Bu dönemde ağızlarının içinde müthiş bir yangı ve kaşınma oluşur. Bunu dindirebilmek için de yapabilecekleri en iyi şey çevrelerinde ne bulurlarsa kemirmektir. Bu dönem köpek yaklaşık altı aylık olana dek sürer. Üçüncüsü, bir köpek gençlik çağına ulaşana kadar hareketli avları yakalama yeteneğinden yoksundur. Bunun farkında olan yetişkin sürü üyeleri yakaladıkları avlardan küçük köpeklerin önüne parça parça sunarlar. Çocuk köpekler bu parçalanmış hareketsiz avları bulup yerler ve böylece avlanmanın bir altyapısı köpeklerin zihninde oluşmuş olur. Genetik olarak bu şekilde programlanmış bir köpeğin evinize geldiğinde etrafta serili olarak sunulmuş olarak duran ayakkabıları ya da terlikleri kemirme davranışı göstermesi aslında son derece doğaldır. Dördüncüsü, özellikle yetişkin köpeklerde stres faktörü de bir kemirme sebebidir. Eğer köpeğiniz yeterince enerjisini atamamışsa, ayrılık yaşamışsa veya onu etkileyen, travmatize eden başka bir stres söz konusuysa köpeğinizde kemirme davranışı güçlü şekilde ortaya çıkabilir. Zira köpek stresini bu yolla atmaya çalışacaktır. Tıpkı insanların strese girdiklerinde çok fazla yemek yeme eğilimi göstermesi gibi. Beşincisi, özellikle köpeğin eve geldiği ilk günlerde köpeğin doğasına uygun olmayan eşyaları ya da nesneleri köpeğe oyuncak haline getiren sahiplerden kaynaklı olarak da köpeklerimiz ilerleyen yaşlarda kemirme davranışını sürdürebilir. Genelde köpek eve geldiği ilk günlerde yaptığı davranış daha sonra istenmeyecek olsa bile her hareketi şirin gözükür sahiplere. Sahipler farkında olarak ya da olmayarak köpeğin yaptığı bu zararlı davranışları gülerek, eğlenerek ve hatta farkında olmadan sunarak desteklerler. Ne zaman bu davranış sahiplerin maddi manevi değer biçtiği eşyalara yönelir, işte o zaman sahipler köpeklerinin kemirme oyundan şikayet etmeye başlarlar.
Peki köpekler için son derece doğal olan ama biz sahipler için hem can sıkıcı hem de korkutucu olan bu kemirme davranışını nasıl engelleyebiliriz? Öncelikle ilk yapılması gereken şey köpeğimizin yaşı, ırkı ve sağlık durumu göz önünde bulundurularak bir egzersiz programı oluşturmaktır. Yeterince enerjisini atamamış köpek içgüdülerinin esiri olacak ve çevresinde ne varsa kemirmeye başlayacaktır. Yalnız burada minik bir açılım yapmak istiyorum. Egzersiz derken genelde insanlar işte yürüyüş gibi şeyleri algılıyorlar. Arkadaşlar egzersiz dediğimiz şey aslında yürüyüş değil sadece. Köpeği hem zihnen hem de fiziken yormaktan bahsediyorum. Hem de her gün. Günlük egzersiz ihtiyacı karşılanmamış köpek hem huzursuzdur hem de arayış içindedir. Bu arayışların da içgüdülerini yaşayarak dindirir ancak. Hayatınızın içine dahil edilmesi gereken ikinci plan da box sistemidir. Box dünyanın en iyi dadısıdır. Köpeğim box'tayken etraftaki bir şey köpeğime zarar mı verdi ya da köpeğim etraftaki bir şeye zarar mı verdi diye asla düşünmem. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şey köpeği box'a alıştırma tekniklerini kullanarak koymanızdır. Yoksa karga tulumba sanki hapsedermiş gibi ite kaka köpeği oraya sokmak çok da doğru değildir. O sebeple bu videonun açıklama kısmına mutlaka box eğitimi ile ilgili videomuzun ilişimini bırakacağım. Yine bu davranışı dindirmek amacıyla köpeğimize doğal kemirmelikler ya da parçalanmaz oyuncaklar sunmak üçüncü planımız olmalı. Doğru öğeler sunduğunuz sürece köpeğinizin bir şeyleri kemirmesi doğal ve çok sağlıklı bir süreçtir. Köpeğinizin yüz ve çene kaslarını geliştirir. Aynı zamanda diş sağlığına inanılmaz katkıları vardır. Ancak tamamen ticari kaygıyla satılan piyasa ürünlerinden de uzak durmanızı tavsiye ederim. Bunların yerine yüzde yüz doğal şekilde üretilen kurutulmuş gıdalardan veyahut parçalanması mümkün olmayan oyuncaklardan almanız çok daha sağlıklı olacaktır. Dördüncü planımız ise bahçede ya da evde olsun köpeğimize zararlı olabilecek hiçbir nesneyi köpeğimizin önünde bırakmamak. Ortada terlik, ayakkabı, kablo ya da aklınıza ne geliyorsa herhangi bir zararlı nesne bırakırsanız ve köpeğiniz bunu kemirirse suçlu asla köpeğiniz değildir. Bu köpeğinizin içgüdüsü. Onun içgüdülerinin ve de fizyolojik ihtiyaçlarının farkında olup önlem almayan kişidir aslında asıl suçlu olan. Bazı sahipler köpekleri istenmeyen nesneleri kemirdiğinde cezalandırma yöntemine gitmek istiyorlar. Bu yöntem bazen işe yarasa da aslında köpeğiniz için ciddi bir yıkımdır. Çünkü ihtiyaçlarının ve içgüdülerinin gereksiz şekilde baskılanması söz konusudur. Siz köpeğinizin günlük enerji atım ihtiyacını karşılamamışsınız, etrafında kemirebileceği kemirmelikler bırakmamışsınız ya da alan sınırlandırma çalışması yapmamışsınız ve kemirgen bir canlı olarak köpeğinizin hiçbir şeyi kemirmemesini istiyorsunuz. Sizce bu mümkün mü?